Merhaba, hoş geldiniz. Biliyorsunuz sosyal medyada bir süredir albinizmi anlatan videolar çekiyorum. Bakalım bu videolar ne kadar etkili olmuş, İnsanlar albinizmi ne kadar biliyor, hep birlikte öğrenelim. Albinizmi biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Çok da bilgim yok ama kulak aşinalığım var biraz.
Pigment eksikliği diye biliyorum ben.
Biliyorum, evet. Oha! <laughs> Şu tarafına geçiyorum hemen. Albinizmin ne olduğunu biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum ama her türlü öyle olan kişilere de destek çıkarım.
Bir çeşit gen eksikliğinden oluşan bir hastalık sanırım.
Hı.
Çok bilmiyorum ama daha çok saçların beyaz çıkması ya da görme problemleri olduğunu biliyorum sadece.
Merhaba, albinizmi biliyor musunuz?
Merhabalar, duyduğum yani pigment eksikliği olduğunu, bir farklılık olduğunu biliyorum. Cilt hassasiyeti, göz bozukluğu gibi bazı zorluklarla yaşadıklarını biliyorum. Ama çok derin bir bilgim yok açıkçası.
Daha çok doğuştan olduğunu düşündüğüm ve insanın saçları, kirpikleri, kaşları gibi şeylerin sanırım mutasyonlarla birlikte beyaz renk olması, farklı bir renk olması olduğunu düşünüyorum. Henüz yani daha biyolojik olarak bir bilgim yok albinizm hakkında.
Do you know albinism?
Albinism, yeah, I know about it. That's I know they don't produce enough melanin or something like that in the skin, and they react to sunlight at a particular time. So yeah, I think it has like different stages. There's the severe and the normal one, I believe. I'm not very sure.
Daha önce hiç albino birini gördünüz mü?
Evet, kaç tane arkadaşım da var. Mesela public bir yerdeler, çok şey olacaklar, nasıl söyleyeyim, yalnız gibi görüyorlar yani. Ama ben bunları çok seviyorum. Ve kaç tane arkadaşım var ve hep sevdim, hep seviyorum.
Daha önce nerede gördün albino birilerini?
Derste anlatmışlardı. Bir de örnek olarak bir nerede bir konuşma gitmiştik. Orada bize öğretmişlerdi. Onun dışında hayvanlarda gördüm, timsahta gördüm. Böyle.
Gördüm. Sokakta görüyorum, evet. Otobüste, her yerde görüyorum yani.
Daha önce hiç albino birini gördünüz ama değil mi?
Tabii gördüm.
Gördüm. Yani çocukluğumda görmüştüm. Zaten bazı hastalarımız da öyle olabiliyor.
Şu an dışında, şu an benim dışımda gördüm.
Yok, gördüm, evet.
Evet, gördüm. İlkokuldayken yani çok nadir bir tane arkadaşımız falan vardı. Gördüm daha önce.
Gördüm.
Benim dışımda.
Yok. Sizin dışınızda hiç görmedim.
Evet, daha önce liseden arkadaşım vardı.
Yani gördüğümü hatırlıyorum ama çok öncedendi sanırım. Yani o yüzden görmedim desem herhalde yalan olmaz çünkü hatırlamıyorum bile.
Albino insanların yaşadığı sağlık problemlerine hakim misiniz?
Evet. Nasıl söyleyeyim de.
Nasıl söyleyeyim de bilmiyorum.
Yanlış da olabilir, hiç sorun değil.
Nasıl söyleyeyim?
Şöyle güneşe biraz duyarlılığınız olduğunu biliyorum. Hani güneşe direkt çıkamıyorsunuz. Güneş gözlüğüdür, şapkadır, onları takmanız gerektiğini biliyorum. Öyle. Pigment eksikliği olduğunu biliyorum. Genetik bir hastalık, ya genetik bir şey olduğunu biliyorum.
Evet, yani.
Sanırım görmeyle alakalı ve çok güneşe maruz kalmamaları gerektiğini biliyorum ben.
Evet.
Ama görmeyle alakalı kesin, onu biliyorum yani. Evet.
%5 görüyor.
Ve bence çok seçilmiş özel insanlarsınız siz. Ben öyle düşünüyorum gerçekten.
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Ama işte albinoların hem %5 görme gibi bir bozuklukları, görme bozuklukları var. Hem güneşe hassasiyetleri var. Hem de bazı albinizm türlerinin hayati hastalıkları var maalesef.
Evet.
İşte mesela benim kanım hiç pıhtılaşmıyor ve aman yarabbi yani böyle problemler var.
Görmeyle ilgili problem olduğunu biliyorum. Onun dışında pek bilgim yok.
Peki albino insanların yaşadığı sağlık problemleriyle ilgili hiçbir bilgin var mı?
Görme bozuklukları var. O kadar biliyorum, başka bilgim yok.
Ya ben görme bozukluğu bir de güneşe çıkamama ya, o kadarını biliyorum. Başka bilmiyorum.
Göz bozukluğu, cilt hassasiyeti, özellikle işte hem kullandıkları temizlik ürünlerine, cilt bakım ürünlerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Hem de sürekli evet güneş kremi kullanmaları gerekiyor. Güneş de bizden daha hassas oluyorlar diye biliyorum. Bu kadar.
Peki albinizmin doğuştan mı ya da sonradan mı olup olmadığını biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Tamam, albinizm doğuştan gelen bir şey, genetik bir bozukluk. Evet. Ve albino insanların gözleri çok az görüyor. Yani %5. Low vision ve işte benim gibi böyle beyaz oluyorlar çoğunlukla ve güneşe karşı da hassas oluyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Albinizm doğuştan olan bir şey mi? O zaman sonradan da olunabiliyor mu?
Doğuştan diye biliyorum ben.
Benim bildiğim doğuştan. Sonra onu görmedim ama bir sürü hayvanda gördüm daha önce.
Genetik bir şey olabilir bence.
Yani doğuştan.
Aynen öyle.
Daha önce hiç okulda falan öğrendin mi?
Okulda öğrendim. Şöyle benim öğretmenim de vardı. O yüzden biraz bize biraz anlatmıştı. Oradan birazcık biliyorum. Evet.
Ben kendi araştırmalarım sonucunda bunu biliyorum yani.
Tamam.
Okulda öğretmiyorlar tabii ki. Ama dediğim gibi hani özel olduğunuzu düşünüyorum ben.
Hayır, okulda pek öyle bilgi verilmedi bize. Yani genelde ben mutfak bölümü üzerine okuduğum için mutfak bölümü üzerine bilgi veriliyor bana. Ama onun dışında öyle bir bilgim yok.
Birkaç kere söylemişlerdi de pek hatırlamıyorum.
Peki okulda hiç albinizmle ilgili bir bilgi öğrenmiş miydin?
Evet, yani ortaokul zamanlarında vardı. Yani çok nadir, böyle çok kısa genetik hastalık olarak geçiliyordu.
Kimya dersinde görmüştük biraz.
Evet. Peki okulda hiç albinizmle ilgili bilgi öğrenmiş miydiniz?
Hayır, okulda görmedim.
Do you know albinism has sickness, low vision for blah blah?
Yeah, I know a bit about it, but I'm not very sure. I know sometimes their eyesight is not very great and their pupil move very often. I think that's what I know about it. <laughs> Thank you.
Thank you so much.
You're welcome. You're welcome. You're very beautiful, by the way.
Oh, you too, you too.
Your eyes are so gorgeous. Thank you.
Bye.
Bye.
Yeah. Evet, güzel. Bayağı bir şeyler anlattı ve gayet biliyor bu arada. Evet, biliyor. Güneş hassasiyetini falan biliyor. Çok iyi. İşte. <laughs> Daha önce albino birini gördüğünde onu yabancı falan mı sanıyordun yoksa
Yok, hayır. Normal, hani o da bizim gibi bir insan sonuçta.
Ama bir hastalığı olduğunu farkındaydın.
Evet, fark ediyordum.
Ben albino olan insanların görünüşüne hayran kalıyorum. Çok güzelsiniz gerçekten.
Ama genel olarak yabancı falan.
Ya yabancı sanırdım yani ben ilk gördüğümde. Derdim ki yani Rus falan <laughs> herhalde.
Genellikle diyorlar. Peki albino birini ilk gördüğünüzde hani bu genetik bir şey olduğunu bilmeseydiniz ne düşünürdünüz ya da daha önce ne düşünmüştünüz?
Yani ben çok farklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Sonuçta diğer insanlardan ayıran bir özellik bu. Bence çok güzel duruyor yani. Ne olursa olsun bence muhteşem duruyor. Ayrıca siz de çok güzelsiniz bu arada.
Hastalık işte maalesef. Teşekkür ederim.
Ama çok güzel gözüküyorsunuz.
Evet, gerçekten çok güzel gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ya peki böyle genelde insanlar yabancı sanıyor ya da işte saçımı boyattığımı düşünebiliyor.
Evet.
Hiç öyle bir şey düşünmüş müydünüz?
Ya öyle bir şey düşünmedim çünkü hani insanın kirpiklerine nazaran hani her yerini bu kadar aynı renge benzer boyamasının imkansız olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden öyle bir şey düşünmemiştim.
Yabancı olduğunu.
Ben de aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mutlu oldum. Albinizmin ne olduğunu bilmeseydin ne düşünürdün? Yani saçını boyuyor mu ya da yabancı gibi mi ya da başka bir düşüncen olur muydu?
Yani ben albinizmi işte lisede arkadaşımdan dolayı çok erken öğrendim ama şöyle bir şey yaşamıştık lisede. Servis şoförümüz albino olan arkadaşımızı görüp şey demişti. Bu çocuk nereli demişti. Biz de abi o bir hani şey değil, farklı bir yerli değil, albino dedik. Ve o yine de albinonun ne demek olduğunu bilmediği için dedi ki evet evet belli zaten yabancı oldu falan demişti.
Evet, bu arada bu bana da çok oluyor. İnsanlar asla kabul etmiyorlar Türk olduğumu. Alman mısın, yabancı mısın, Polonyalı mısın bana da çok oluyordu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gerçekten çok eğlenceliydi. Çok iyi bilenler de oldu. Pek bilmeyenler de oldu. Ha, ne yapalım? Ama böyle videoları artık anlata anlata daha da bu seviyeyi arşa çıkaracağız inşallah. Öpüyorum çok. Görüşürüz. Bay bay.